Müdürüm ve şube müdürlerimiz, değerli kıymetli şükranlarımı sunarak rahmetle yad ediyorum. Sebebimiz daha iyi tarım sorunlarımızı hayallerimizde olduğu gibi bu projelerin mimarı
Yeni ay bizim Kütahya ilimize yeni bir soluk, yeni bir şey, Ankara'nın rüzgarını adeta Kütahya'ya indirmiştir. Dönüş yapamadılar ama programımızın ilerleyen zamanlarda ben proje söylendi ama daha öncesinden 2010
Eğer kadın varsa, kadın tarladaysa üretim var, hayat var. Orada bir faaliyet var. Eğer kadın eli değmiyorsa orada bir faaliyet yok. İşin içerisinde özveri, gerçekten kalbi duygularla yapılan üretim sizler sayesinde oluyor. Bunun bilincindeyiz. Kadın varsa köyde kalınıyor, köyde yaşanıyor. Kadın yoksa köyde de yaşam bitiyor. O nedenle ne yaparsak yapalım önce sizlerle birlikte yapacağız. Sizlerle birlikte kırsalımızı, köylerimizi canlandıracağız. Sizlerle birlikte üretime devam edeceğiz. Ben de bir köy çocuğu olarak köyde annelerimizle, halalarımızla, teyzelerimizle, babaannelerimizle birlikte bugüne kadar üretim yaptık. Yani erkek yapıyor ama kadın hep bir arkasında onu destekleyen kısım var. Kadının niyeti yoksa da orada o faaliyet sürmüyor. Burada da gerçekten siz değerli üreticiler hala kırsala sahip çıkıyorsunuz. Bu nedenle de biz de Tarım ve Orman Bakanlığı olarak şu anki bakanımız İbrahim Yumaklı da kadınla alakalı bütün faaliyetlere destek verme talimatı verdi. Biz de buna yönelik çalışmalar yapalım. Birlik Başkanım bizi ziyarete geleceğini söyledi. Söylediğinde bayanlarla birlikte geleceğini söyledi. O zaman sadece ziyaret olmasın, bunu bir çalıştaya çevirelim. Yani bayanlarımızın, kadınlarımızın bizden, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan talepleri nedir? Bunları alalım. Biz de şu güne kadar Tarım ve Orman Bakanlığı olarak neleri destekliyoruz hali hazırda? Bunları size anlatalım. Bir istişare toplantısı, bir çalıştay olsun. Buradaki taleplerinizi de nihai olarak proje ekibimiz de burada yer alıyor. Nasıl projelendirebiliriz? Ne tarz desteklerle sizlere yardımcı olabiliriz? Bunları fikir jimnastiği yapalım istedim. Nihayetinde sizlere inşallah bu destekleri sağlayarak ilimizde